Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, yaklaşık iki hafta falan oldu galiba. on beş on altı. Ben bunu yayınlarken falan on yedi falan da olabilir, bilmiyorum ama on yedi gündür falan video atmıyorum. Çünkü araya bir İzmir e, vlogu sıkıştırmadım tabii ki de, vlog çekmedim. <laughs> İzmir'e gittim arkadaşım için. E, o tatil araya kaynadı. O yüzden video gecikti maalesef. Ama sizi özledim çok. Sizi çok özlediğim için e, video çekeyim dedim. Ama bu videoda biraz kendimi yereceğim. Biraz kendimi eleştireceğim. Her şekilde. Yani yapıcı, yıkıcı. Biraz kendimi eleştireceğim. Beni tanıyanlar veya beni takip edenler de dış görünüşten veya benim hakkında ne hissettiyseniz falan beni istediğiniz gibi eleştirebilirsiniz. Her eleştiriye açığım. O yüzden e, bu konuda kendimi eleştireceğim. Hiçbir şekilde not falan almadım. İçimden ne geliyorsa, içimden ne geliyorsa bu videoda biraz e, bunu yıkacağım. Biraz bunu e, videoya entegre edeceğim. Çünkü e, son zamanlarda gerçekten kendime mukayyet olamıyorum. Bu videoyu bu arada böyle şey podcast falan yapmak istedim. Çünkü böyle e, içeceğimi alıp oturup e, böyle yukarıya tavana bakıp podcast çekmek istedim birden. Ama sonra dedim ki ya video podcastler çok daha güzel oluyor. Çünkü benim duygumu görebiliyorsunuz. Benim yüzümün ne hale girdiğini, onu şey anlatırken falan ne hale girdiğini falan görebiliyorsunuz. O yüzden dedim ki niye videolu podcast çekmiyorum? O yüzden tekrardan video çekeceğiz ama podcastlere, böyle sesli podcastlere falan da devam edeceğim kesinlikle. Çünkü böyle gerçekten yatıp şeyimi alıp kulaklığımla birlikte falan size video çekmek istiyorum. Ya podcast çekmek istiyorum size. O yüzden onu da özledim. Neyse, kendimi eleştireceğim. Yani kendimi ne konuda eleştireceğim? En çok kendimi eleştireceğim konu ise biraz başta başı çeken cesaretsizliğim olacak. Aslında bazı konularda çok cesaretli biriyim. Yani başından beri ben kendimi bildim bile böyle çok çekingen bir insandım. Hep sakin, sakin tavırlı, insanların içinde böyle belli bir süre sonra sıkılan ve gerçekten o konfor zonuna gitmek isteyen bir insandım. Ama yani geçmişteki Emre gerçekten şu halimi görse benimle gurur duyardı. Çünkü gerçekten kendimin bu halini yıkmak için, özgüvenimi kazanmak için bir sürü şey yaptım. İşte pandemi hayatımı değiştirdi. Bu YouTube kanalını açtım. İnsanlarla böyle kendimi artık anlatabiliyorum. Yani şunu yapamazdım daha önceden. O yüzden hani yapıcı şekilde eleştirim kendime bu olur. Ama bu cesaretlik konusu altında kendimi çok yıkıcı eleştireceğim çünkü. Son zamanlarda biraz kendime mukayyet olamıyorum bu konuda. Neyse, bu konuya gitmek gerekirse hani insanların içinde konuşma, kendimi ifade etmek için bir sürü şey yaptım aslında.
Başta bu lisede, lisemizin düzenlediği müzik yarışmaları olurdu. Benim ilk başta müzik hocam çok baskı yaparak e, bu müzik e, yarışmalarına falan katıyordu. Ama daha sonra şey dedim. Ya kendimi işte bu özgüvenimi kazanabilirim, bu cesaretsizliğimi kır, kırayım diye gerçekten gözümü kapatıp hocam ben çıkacağım falan yapıyordum böyle. Ee, ama ondan sonra anksiyeteler, zor uyumalar <laughs> falan tabii ki de e, başını çekiyordu. Ama hani hiçbir şekilde gerçekten kıramazsınız. Üstüne gitmek gerekiyor. Kendi cesaretinizi, o korkunuzu yenmek için üstüne gitmeniz gerekiyor tarzı şeyler derler ya. Klasiktir ama gerçekten etkili oluyor. Ama tabii ki de o anksiyete şey falan insanı biraz rahatsız ediyor. Neyse. Daha sonra işte pandemide bu YouTube kanalını açmak gerçekten hayatımda yaptığım en güzel şeylerden bir tanesiydi. Dediğim gibi öncesinde asla bir insanla konuşamayan, böyle içine kapanık bir insan olarak böyle kendimi video çekmek, kendimi video çekerken izlemek, daha sonra onu editlerken izlemek, ne anlattığımı duymak falan. Diyorum ki ya evet, sonra insanların yorumları, benim hakkımda yorumları, birkaç insanın dışarıda görüp beni yanıma gelmesi falan, yani çok güzel hisler ve insana gerçekten çok büyük artıları var, çok büyük şeyler katıyor insana. O yüzden gerçekten eskiden Emre olsaydı, şu anki Emre'yi görseydi bunun hakkında gurur duyardı. Ama bir gurur duymayacağı konu ise ben böyle saçma sapan şeylerde çok cesaretsizimdir arkadaşlar. Mesela kredi kartının ekstresine bakmak gibi <laughs> mesela. Hala sınav mesela Y K S açıklanıyor, benim Y K S ile alakam yok. Ve hala böyle ilk günkü gibi böyle stresli olurum Y K S'lerin açıklandığı zaman veya sınavların açıklandığı zaman falan. Ama sonrasında hep böyle hmm, ya bunun çok boş olduğunu anlarım. Böyle bizim pratik sınavlarımız çok fazla vardı. Ve pratik sınavlara girmeden önce ha, şöyle olacak, hoca şöyle biraz şunu yapacağım falan. Sonra çıkıyordum ki ya korktuğum gibi değilmiş ve her şey çok güzel oldu. Başka kendimi eleştireceğim konu ise aslında kendim geliştirdiğim bir konu. Önceden çok fevriydim. Yani her hareketimde fevriydim. Hani böyle hmm, bir şeyi şaptalarak yaparsın derler ya. Öyle yapan bir insandım. Hani bir ödev verseler hemen bitireyim ve kafam rahat olsun kafasına girerdim. Ama hemen bitirdiğim için hani aslında onu doğru düzgün yapmamış olurdum. Bu önceki e, bu ilişkilerimde de geçerli aslında. Bir insanı hemen tanıyıp böyle şey yapardım, o insandan vazgeçerdim. Önceden yaptığım bir şeydi bu. Ha, şu an öyle bir insan değilim. Bana inanın, öyle bir insan değilim şu an. Hani diyorum ki bu yanlış bir şeydi önceden yaptığım. Bunu önceden fark edemiyordum. Yani böyle bir şey, böyle bir şey fark etmiyordum önceden. Ama insan büyüdükçe bazı şeylerin farkına varıyor. Dedim ki Emre, bu yaptığın çok yanlış bir şey. <laughs> Bu yaptığın çok yanlış bir şey. O yüzden Bunu yendim ve artık bu huyumdan mı diyeyim, bu alışkanlığımdan mı diyeyim. Ama aslında bilmiyorum, her insan gençliğinde böyledir. Her insan gençliğinde, şu an doksan yaşındaymış gibi konuşuyorum ama her insan gençliğinde böyle biraz fevridir. Her şeyi hızlı tüketim, her şeyi hızlı tüketeyim, bu duyguyu da yaşayayım, bu duyguyu da yaşayayım. Ama aslında ben buna çok geç kaldım. Önceden bazı duyguları, mesela lisede aşkı, herkes o derler lise aşkı, lise aşkı yaşamamış bir insanım. Siz de yaşamamışsınızdır. Ama hani bazı insanların erken ulaştığı şeylere ben çok geç ulaştım. Bu duygu olabilir, farklı şeyler olabilir. Hani bazen şey diyordum kendime, ya ben geç öğreniyorum bazı şeyleri. Hani bazı şeylerin farkına geç varıyorum. Çünkü yani asla abartmıyorum bu konuda. Önceden çok sessiz bir insandım yani. Gerçekten çok sessiz bir insandım. Yani sessiz, sakin, hiçbir şeye karışmayan, böyle düzenli bir hayatı olan, bu düzenli hayatın e, alıştığım için önceden aslında şu anda biraz etkisini görüyorum. Mesela ben e, korktuğum bazı şeylerde, cesaretsiz olduğum bazı şeylerde e, hayatımın birden değişmesi. Yani hayatımın birden değişmesi, düzenin birden e, değişmesi hissi beni biraz e, rahatsızlandırıyor. Ama bunun için yaptığım da bir sürü şey var. Hani dedim ya eskiden Emre şu anki Emre'yi görse gurur duyardı diye. Mesela bir gün tasım tarağını toplayıp İstanbul'a taşındım. E tabii çok uzun sürmedi çünkü İstanbul bana asla iyi gelmedi ama o an onu yapmasaydım İstanbul'un nasıl bir yer olduğunu görmeyecektim veya hmm, orada tanıştığım muhteşem insanlarla tanışmayacaktım veya İstanbul'u o tek başıma gezip İstanbul'un güzelliklerini, her şeyini görmeyecektim, anladınız mı? O yüzden benim için muhteşem bir deneyim oldu ve kaybettiğim hiçbir şey olmadı. Kaybettiğim hiçbir şey olmadı. Yani gerçekten o an bir de yılbaşının ilk günüydü. Yılbaşı ve sonraki ilk günde. İlk gün hani İstanbul'da rastgele bir iş başvurusunda bulunmuştum ve oradan kabul almıştım. İstanbul'a ilk gidişimdi. Ve ilk gidişim de iş için oldu. Hem İstanbul'a alışma hem İstanbul'da böyle işe alışma süreci falan gerçekten beni alt üst etmişti. Ama yani böyle cesaretli olduğum anlar da var. Mesela şu an işimden bambaşka bir iş yapıyorum. O e, iş opportunity'si mi diyeyim, o iş aa, şeyi gelmeseydi bana, o iş imkanı, o iş imkanına ya boş ver onunla mı uğraşacağım deseydim şu an hayatım bambaşka olacaktı. Ama o iş ilanı geldi, ya deneyeyim. Yani güzel görünüyor ve bunu deneyeyim, bunun eğitimlerini almasaydım şu an e, aldım ve şu an böyle bir hayatım var. Gerçekten işimi çok seviyorum. E, şu an bambaşka bir iş yapıyorum ve gerçekten hayatıma farklı bir e, kapı açmış durumdayım ve bu beni çok e, gururlandırıyor aslında. Önceki Emre bunu asla yapamazdı. E, böyle şeyler yapmak, yapmış olmam e, beni sevindiriyor ve e, kendime yaptığım aslında olumlu eleştiri bu. Başka şey ise böyle dedim ya size, hayatımı değiştirecek, birden değiştirecek şeyleri e, Adım atmakta cesaretsiz oluyorum bazı zamanlar. İşte bunu yaparken de biraz onu erteliyorum. Aslında hiç ertelen bir insan değilim. Hani şu an aklıma bir şey geldi mi? Şu an yapayım. Çünkü ertelemeyi hiç sevmem ve benim hayatta en sevmediğim şeylerden bir tanesi de keşke sözü. Ve ben keşkeyi böyle günlük hayatımda cümle içinde bile kullanmayı sevmem. Anladınız mı? Ya şu şu yüzden yapamadım ama bir dahakine yapacağım tarzı bir şeyler kullanırım. O yüzden bazı durumlarda bazı şeyleri erteliyorum. Hayatımı değiştirecek veya onunla yüzleşmek istemediğim şeyleri erteliyorum. Aslında bu huyumu da sevmiyorum. Yani bilmiyorum. Yani içten içe bu huyumun yanlış olduğunu biliyorum ve şöyle bir huyum da var. O şeye cesaret etmek için bazı e, ipuçları yakalamam gerekiyor. Bazı şeyleri top, toplayıp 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 biriktirip şöyle olacak. Tamam, o zaman bununla yüzleşebilirim tarzı bir kafaya giriyorum. Yani biraz garantici yaklaşıyorum. Aslında garantici kafada olmak, her şeyin garantisi olması, işte bu hayatımın bir düzenim olsun ve o düzenim hiç bozulmasın kafasından geliyor. Aslında kendim böyle geriye baktığımda, eleştirdiğimde bazı şeylerin farkına varıyorum. Ama tabii ki de insan kendisinde bitiyor. Aslında hayat da bu gibi geliyor bana. Bazı şeylerin farkına varmak, hayatındaki olan şeylerin farkına varmak ve bununla yüzleşmek tarzı şeyler. Bilmiyorum. Aslında sizinle konuşurken böyle bazı şeylerin farkına vardım ve bu beni mutlu etti. Yani bazı şeylerin farkına vararak konuşunca aslında kendimi de tetiklemedim ve sizinle akıcı bir şekilde konuştum. Ve önceden kameraya bakmazdım, böyle kendime falan bakardım ama sizinle şu an göz göze konuştum ve güzel oldu. Siz de alta böyle kendinize eleştirdiğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Bunu aslında böyle güzelce yapabiliriz yani her gün içimi dökmek iyi gelecektir. Sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum aşağıya. Dediğim gibi biraz daha düzenli video yayınlamayı <laughs> düşünüyorum. Farklı şeyler de yapacağım. Bunu göreceksiniz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.